Rüya görmek istemiyorum çünkü rüyalarımda hep yürüyorum. Sabah olunca da gerçeğimle yüzleşiyorum dedi. Derken de gözlerinden yaşlar süzüldü. Sonra benim de gözlerimde oldu tabii. Şimdi size otuz yıldır bu dört duvarın içerisinde günlerini geçiren Makbule ablayı anlatayım. Yanına gider gitmez bize öyle huzur verdi ki. Nasıl bu kadar neşelisin dedim. Gülümsemelerim inancımla alakalı. Zor bir hayat ama mükafatını düşününce çok huzurlu oluyorum. Ben bu hali bir musibet olarak değil, Allah'ın mükafatı olarak görüyorum dedi. Öyle içten söyledi ki, Makbule abla hiçbir şey istemiyor. Oysa ihtiyacı var. Ben kimseden bir şey istemedim bugüne kadar. Allah benim ihtiyacımı bilir, getirir dedi. Yaşlı ve hasta annesi bakıyor ona. Tek isteği annesi ölmeden önce o yolculuğa çıkmak. Her sabah annesinin hışlaya hışlaya buraya gelip merdivenleri çıkması öyle dokunuyormuş ki ona. Daha on yedi yaşındayken bir kazada bu hale gelmiş. Araba devrilmiş uçuruma. Bayıldığı an rüyasında kubbeli bir yerin yanında suyun üstündeki yapraklara basarak yürüyormuş. Bu rüyayı hiç unutamamış. Kendi kendine Kur'an öğrenmiş. Gününü namaz ve tesbihle geçirirmiş. Yaz aylarını daha çok severmiş. Çünkü balkona çıkıp gökyüzünü görebiliyormuş. Rüyasında genellikle ormanın içerisindeki gülleri sularmış. Bu rüyayı da çok seviyor. Yalnızlığı çok severmiş. Dedi ki sabah uyanınca tek beklentim akşam olsun gün bitsin. Sadece bunu istiyorum. Şükürler olsun psikolojisi çok iyi. Hayatı boyunca tek bir psikolojik hap ilaç kullanmamış. Anne çok yaşlı olduğundan soba kovasını kaldıramaz hale gelmiş ve bir dostumuz pelet soba almış getirmiş. Nasıl mutlular anlatamam. Makbule abla öyle bir tevekkül ve şuur halinde ki hepimize taş çıkarır inanın. Bu arada hepimizden daha iyi gülmüyorsa benim adım da eşantiyon adam değil. Selamette olsun inşallah.